Merhabalar arkadaşlar. Bugün Kuba'nın S15 modeli satışta 29 Temmuz itibariyle. Alayım almayayım, alayım almayayım. Vitesli değil, katlanmıyor vesaire. Ama hani hadi alayım şimdilik gibisinden alım yapmak için gitmiştim BİM'e. Sağ olsun arkadaşlar yardımcı oldular. Elektrikli bisikletiniz var mı dedim. Var dediler. Tabii bir mağazaya sormuştum. Ondan sonra ilgili mağazaya gitmiştim. Sonra bu Speedlite kutusunu getirdiler. Çok da örtüştüremedim açıkçası S15 modeliyle ama tabii kutusunu tanımadığım için üzerinde bir şeyler yazıyordur diye düşünmüştüm. Ama eve getirip açtığımda şununla karşılaştım. Yani almak istediğim, almayı <laughs> düşündüğüm model geldi. Şimdi bunun kurulumunu yapacağım. Benim için büyük sürpriz oldu. Şimdi ürün buradan katlanıyordu. İlk olarak şu menteşe tarafından ambalajı açalım. <clears throat> Sonra şöyle yapıyorum. Hı. Hemen alıyoruz açalım. Sonra böyle katlıyoruz anlaşılan. Güzel. Sonra şurayı açıyorum. Burada da bir menteşe var. Nasıl olduğunu tabii hiç görmedim, yapmadım ama çok pratik. Yani tak diye kapatıyorsunuz. Yavaş yavaş şekillenmeye başladık. Buradaki ambalajları da açıyorum. Garanti konusunu soracak arkadaşlar vardır illaki. Açıkçası bilemiyorum. Servisi de aramadım. Umarım garanti konusunda bizi üzmezler.
Wow. Ayıcıklar güzelmiş. Yani böyle bir deri havası var. Acaba üründe ayaklık var mı? Çok ilginç. Yani herhalde eksikse bir ayaklık eksik gibi görünüyor. Bu tarafı açıyorum. Yani ürünün kurulumu basit görünüyor arkadaşlar. Şimdi tekerinizin niye dönmediğini anladım. Ambalajlama yaparken frenleri sıkıp bu şekilde sarmışlar. Tamam, zorlamıyoruz. Başka çözmediğimiz bir şey var mı? Bir anahtarlığımız. Ha, bakın ayaklık neredeymiş? Yani yok yok. İhtiyaç olan her şey üzerinde mevcut cihazın. Tekerleği de açıyorum. Evet, çok güzel. Diskler kalın. Madem seriyi de koyalım. Benim için büyük sürpriz oldu. Yani <laughs> S15 modelinin içinden çıkacağını veya S15 modelini almaya gidiyorum diye gittim ki hala giderken bile kararsızım. Alsam mı almasam mı diye. Şu vitesinin olmaması çok hoşuma gitmiyordu açıkçası. Ama gelin görün ki bu da bizim kısmetimizmiş. Kutunun üzerinde yazan Speedlite'tan iyice kıllanmaya başladım. <laughs> Normal gelmedi. Meğerse Haziran ayında zannedersem Haziran ayında sattığı bir ürünmüş zaten. Elinde kalan herhalde birkaç taneden birine denk geldim, bilmiyorum ama çok az kaldığını eminim ellerinde. Çünkü şu an bu bisikletin fiyatı 10.000 bandına yakın. Ben tabii ki 7.000 lira verdim. Bisiklet hazır gibi arkadaşlar. Burada bir klipsimiz var. Güzel önde led far var. Zaten ürünü merak edenler özelliklerini araştırmış ve biliyorlardır diye düşünüyorum.
Evet, bisikletin kurulumunu yaptık. Zaten çok zor bir şey değil. Dakikalar içinde halledebileceğiniz bir şey.
Ağır işçilik tarafı açıkçası ambalajın açılması tarafı. Yoksa şuradaki menteşe üzerinden bisikleti açıyorsunuz. Sonra gidonun menteşesi üzerinden kaldırıyorsunuz tekrardan. Seliği de yerine yerleştiriyorsunuz. Kurulumu bu kadar basit aslında. Deneme fırsatım olmadı. Şarja taktım gece. Kullanım kitapçığında kullanmadan önce ilk açılışta dolu bir şarj yapın diye ikaz verilmiş. Ona uygun şekilde şarj ettik. Kısaca bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Şurada bir anahtar var. Şu an off pozisyonda. Buradan on pozisyonunu alıyorsunuz. Bunu on pozisyonuna aldıktan sonra bu anahtarı buradan çıkartamıyorsunuz. Kontak anahtarı misali. On pozisyonunu aldıktan sonra buradaki kontrol paneli diyelim buna. Kontrol paneli üzerinden açıyorsunuz cihazı. Kontrol paneli üzerinde açma butonu, artı eksi butonları var. Artı butonuyla pedal asistan modunun gücünü belirliyorsunuz buradan. 5 tane mod var. Her mod için size ayrı bir hıza kadar destekliyor. Atıyorum mesela top speed 25 km saat bu bisiklet için. Tabii yasal mevzuatlarla alakalı bir durum. Ya her kademede size 5 kilometre asistan desteği sunuyor. Ondan yukarısına tabii çıkabiliyorsunuz. Kendi pedalınızla veya rampa aşağı giderken tabii ki daha üst süratlere çıkabiliyorsunuz. Mod 0'ı aldığınız zaman da standart bir bisiklete dönüyor. Pedallayarak devam ediyorsunuz yolunuza. Şöyle bir led far var. Güzel de aydınlatıyor. İsterseniz açayım. Şimdi gündüz gerçi ama şurada bir kornamız var. Şurada da bir ledimiz var. Led butonumuz var. Bu şekilde geliyor. Söndürelim. Paneli de kapatıyorum çünkü bataryayı çıkarmayı da göstereceğim şimdi. Buradan tekrar off pozisyonuna alıyorsunuz. Buradan push diyerek size bataryanın release olmasını sağlıyor. Şurada bir pin var. Bu pini geri çekiyor. Release yapıyor ve bataryayı çıkartabiliyorsunuz. Çıkartmak ne işinize yarıyor? Bunu yanınızda alıp şarj ediyorsunuz şarj girişinden. Arkada böyle bir selesi var. Yumuşak da yapılmış. Bu sele güzel düşünülmüş. Selenin altında da motor sürücü kartı var. Kontrol kartı da diyebiliriz buna. RKS 36 volt 250 wattlık motoru.
Seri kullananlar için ayaklık, disk frenler mekanik. Ve burada fren yaptığınız zaman motorun gücünü kesen de bir mekanizma var. Fren yaptığınız zaman motor enerjisini kesiyor. Küçük bir güzel şık bir ayaklık. Yani açıkçası hoş, sportif, güzel bir bisiklet. Daha sürme fırsatım olmadı. Sürdükten sonra da bir video çekebilirim inşallah. Lastik basınçlarını kontrol edeceğim. 20 inçlik lastikler var. Minimum 35, maksimum 45 PSI demiş. Onları kontrol edeceğim. Sonra bir test sürüşü alacağım. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar tekrar merhabalar. Kısa bir testim oldu. 2 kilometre. Görüyorsunuz mod ayarında 0. Çünkü sürekli yokuş aşağı geldim. Ara sokaklara girip vites akışkanlığını denemeye çalıştım. Sadece tek yapabildiğim o oldu. Motorda bir iki kez ara sokaklarda düz eğim olmayan alanlarda denemeye çalıştım. Bir ayarına gayet ivmelenip beni götürüyordu. Asıl zorlama testimiz herhalde rampa yukarı olacak. Orada bu araziye girerken biraz tangırtı tungurtu sallana sallana girdik. Sonra baktım ki önümdeki gidon hafiften katlandı. Ben burayı tabii ki anladığım kadarıyla emniyet altına almam gerekiyormuş ki bu halka bu işe yarıyor diye düşünüyorum. Şu an boşta duran bu halka. Çünkü burası çok kolay gevşiyor. Şöyle göstereyim size. Hop, bitti. O yüzden şimdi çantamdan tornavidamı çıkartacağım. Bunu da sabitleyeceğim. Sizin de dikkatinize sunmak istedim böylece.